Silverline ile İyiye Varım yolculuğumuzda Urla'ya gittik ve enginarın hikayesini keşfettik. Urla'ya özgü olan sakız enginarını Ahmet Bey'in tarlasında gördük. Bizim için nasıl ayıkladığını, nasıl yetiştiğini hepsini anlattı. Bugün de enginarın konservesini yapacağız. Öncelikle burada birazcık haşlayacağım. Bunun için bir su hazırlıyorum. Yaklaşık yarım litre kadar sıcak su ilave ediyorum. İster limonla yapabilirsiniz, isterseniz de sirkeyle. Ben bugün sirke kullanacağım. Ocağımızın altını açalım. Sirke ve suyu karıştırdım. Bunun içerisine 2 yaprak defne yaprağım var. Tuz bu muhafaza konusunda etkili olacağı için 2 yemek kaşığı kadar kaya tuzunu ilave ettim. Lezzet vermesi için karabiberlerim var. Bunları da hiç öğütmeden içerisine ekliyorum. Birkaç diş de sarımsak koyacağım suyumun içerisine. Artık bu suyum burada yavaş yavaş ısınırken altını kısıyorum. Çünkü biraz vakte ihtiyacım var. Bu enginarları daha temizleyeceğiz. Enginar çok çabuk kararıyor. Siz onları temizlerken elleriniz de kararabilir. Ben dert etmiyorum ama bir eldiven de kullanabilirsiniz bunları ayıklarken. Burada bir suyumuz var. Bol miktarda limon sıkabilirsiniz. Hatta limonları da kabuklarıyla beraber suyun içerisine ekleyebilirsiniz. Limonlu su enginarların kararmasını engelleyecek. Şimdi enginarın önce yapraklarını ayıklamak lazım. Urla yolculuğumuzu izlerseniz eğer tabii ki orada usta ellerden enginar ayıklamayı görebilirsiniz. Bu sert yaprakları tamamen ayıklıyoruz. Çanak olarak yapabilirsiniz. Kalp şeklinde yapabilirsiniz. Şöyle sapını ayırıyorum. Sert kısımlarını alacağım. Hemen içerisinde çok küçük bir tüyü var. Onu da şöyle bıçak yardımıyla çıkartabilirsiniz ve hemen kararmadan suyun içerisine atıyoruz. Enginarlarımızı yaklaşık 10-15 dakika sirkeli suyumuzun içerisinde haşladık. Şimdi yavaş yavaş kavanozlarımıza dolduracağız. Üzerine bu suyla tamamlayacağım. En son üzerinde biraz boşluk bırakıyorum. Üstünü de zeytinyağıyla tamamlıyoruz. Kalan sıcak sirkeli suyun içerisine kavanozun kapaklarını da koydum. Burada biraz ısıtıyorum. Konservelerimi sıkıca kapatıyorum. Kapaklarını sıkıca kapattıktan sonra konserve şişelerimi ters çeviriyorum ve bir gün boyunca bu şekilde kalabilir. Daha sonrasında artık konservelerimiz kullanıma hazır. Bu bebek enginarlar özellikle salatalara da çok yakışıyor. Salataların içerisinde de kullanabilirsiniz veya direkt zeytinyağlı olarak da tüketebilirsiniz. Artık bu konservelerimizi tükettikçe Urla'yı hatırlayacağız. Silverline'la İyiye Varım yolculuğumuz bundan sonrasında da başka duraklarda devam edecek. O zamana kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.